Kemal, ne yapıyorsun? Bak şurada tuğlalardan ev yapmışlar. Sök bakalım o evi. Oo! Tekrardan yapabilir miyiz bu evi? Tekrardan yapabilir miyiz dersin Kemal? Evet. Oha, kafana düştü. <laughs> Karşı tarafı da yık bakalım. Karşı tarafı yapmıyor musun?
Burası kapalı.
Yap bakalım. Oo, hepsini yıktın ya Kemal. Evet. Hepsini yıktık. Onları da kendine doğru çek onları. Evet. Evet. Şurada da bir duvar var Kemal. Burada da bir duvar var. <laughs> Düştü. <laughs> Tuğlalara bastın. Evet. Gerçekten Kemal çok güçlü. Bütün duvarları yıktı. Tekrardan yapacak hepsini. Evet, hadi, hadi, evet. Wow. Hepsini yıkıyor Kemal. Evet, şimdi tekrardan mı yapacağız? Yıktıktan sonra tekrardan yapacak mıyız Kemal?
Evet.
Evet, tekrardan yapacağız hepsini. Evet, tabii ki. Hadi arkadaşlarına bir bay bay yap. Sonra nasıl yaptığımızı gösteririz onlara.